Arkadaşlar son aylara girdik ve artık bitirici vuruşu yapma zamanımız geldi. Bunun için kullanacağımız kaynaklar sınav ikizi. Şimdi size sınav ikizi serisini göstereceğim. İçindeki sorulardan örnek göstereceğim. Nasıl olduğunu lütfen aşağı yorumlayın. Arkadaşlar sınav ikizi serisi orta seviyedir. Sınava denk ve içerisinde hem klasik hem yeni nesil sorular var. Şimdi bakın önce T Y T matematiğini göstereyim. Şimdi temel kavramlarla başlıyoruz. Bakın klasik ve yeni nesil sorular beraber iç içe ve hiçbir yerde görmeyeceğiniz soru tipleri de var. Özellikle buna çok dikkat ettik. Klasik, yeni nesil, klasik, yeni nesil beraber gidiyor. Çünkü klasiği yapamayan yeni nesili yapamaz. Bir de son sınavlarda klasik sayısı artmaya başladı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani Ö S Y M artık yeni neslin suyunu çıkarmıyor. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Şöyle çevireyim. Şimdi mesela asal sayılar, faktöriyel, işte bölüne bölme, bölme vesaire konular bittikten sonra hepsiyle alakalı bir bölüm sonu canavarı var. Buradaki sorular bir tık daha zor ve tamamı yeni nesil bu sefer. Sonra ne oluyor? İkinci bölüme geçiyorsun. İkinci bölümde de klasik yeni nesil beraber hallettikten sonra yine bölüm sonu canavarında tamamı yeni nesil, bu sefer karışık. Her konudan karışık sorular geliyor. Bu matematiği, T Y T matematik. Geometriye gelelim. Gerçekten geometri efsane oldu. Bunu laf olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Şimdi geometride de aynı mantık var. Klasik yeni nesil beraber ve bölüm sonunda bölüm sonu canavarı var. Onu da göstereyim. Şöyle soruları hızlı hızlı göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni nesil klasik iç içe. Biraz daha hızlanayım artık. Bakın bölüm sonu canavarında tamamı yeni nesil ve tamamı Ö S Y M mantığında. Bu sefer bu sayfada hiç klasik yok. Tamam. Aynı şekilde A Y T'ye geçiyoruz ama A Y T'de tabii ki siz de biliyorsunuz ki klasik oranı daha fazla. Yani A Y T'de yeni nesil oranı her zaman daha azdır. Sınavda da daha azdır. Dolayısıyla bu kitapta da daha az. Ama biz yine de mesela fonksiyonları işleyelim, fonksiyon uygulamaları, polinomlar falan fistan olup ikinci derecede denklem, hadi git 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 bit. Bazı konular bitti diyelim. Bazı konular değil. Bölümler bittikten sonra bakın bunların da bölüm sonuna nerede? Şöyle bölüm analizi koyduk. Burası da biraz daha yeni nesil. Ola ki Ö S Y M yeni nesil sayısını arttırmak isterse A Y T'de, çünkü bir iki tane geliyor, çok gelmiyor. Biz diyoruz ki onlara da şöyle bir alışın. Hani görmedik demeyin. Onlar da var ama biliyorsunuz yani, e, A Y T genelde klasik olur arkadaşlar. Bunu bildiğiniz için şöyle klasik soruları gösteriyorum. Serinin özelliği, e, sınava denk olması. Yani sınav hedeflenerek hazırlandı. Neden sınav ikizi? Yani sınava çok benzeyen, anımsatan sorular var. Yani çözdüğünüz zaman he Ö S Y M bu mantıkta soru soruyor diyeceğiniz sorular var arkadaşlar. Matematiği, geometrisi T Y T ve A Y T olarak var. A Y T'de sadece matematik var. Geometrisi yok arkadaşlar. Bu seriyle son olarak bütün eksiklerinizi tamamlayıp bitirip görebilirsiniz. Son aylarda vereceğim ödev kitabı bu arkadaşlar. Sınav ikizini çözen bu işi bitirmiş olacak. Görüşürüz.